yirmi dört Haziran'da yapılan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi yedinci dönem genel seçimlerinin ardından seçim sonuçlarında Düzce'den tam destek alan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabineyi kurma yetkisini aldı. Düzceli seçmenlerin çok büyük bir kısmı milletvekili seçiminde ise Cumhur İttifakı adaylarına destek verdi. Seçimler sonucunda Ak Parti milletvekilleri Fahri Çakır ve Ayşe Keşir, M H P Milletvekili Ümit Yılmaz, Düzce Adliyesi Konferans Salonu'nda düzenlenen tören ile mazbatalarını aldı. Mazbata törenine milletvekilleri Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay, Ak Parti İl Başkanı Hikmet Keskin, M H P Düzce İl Başkanı İlhami Cabaoğlu, Y S K Yönetim Kurulu üyeleri, Ak Parti ve M H P Yönetim Kurulu üyeleri ve partililer katıldı.
yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde yapılan yirmi yedinci dönem milletvekili genel seçiminde Düzce ili milletvekili olarak seçilmiş olan milletvekillerimiz için düzenlenen mazbata törenine hoş geldiniz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Mazbata töreninde konuşan Ak Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, yoğun bir süreç geçirdik. Bu süreçte basın mensupları, adliye personeli ve teşkilatlarımız olarak yoğun bir tempo ile çalıştık. Yoğun tempomuza ayak uydurarak bizlerle birlikte çalışan ve emeğe geçen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Hizmetlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz dedi.
Sayın
kırk gün yoğun bir tempo bir süreç geçirdik. Bu, bu salonda bulunan herkes için olan bir süreçti. Bu basın mensubu, adliye mensuplarımız, teşkilatlarımız, e, Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti teşkilatları. Ben Düzce halkımız, hemşerilerimiz ve seçmenlerimiz başta olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Emeği geçenlere, bize güvenen herkese teşekkür ediyorum buradan. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ümit Yılmaz ise yaptığı konuşmasında Cumhur İttifakı'nın da adayı olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük bir oy oranı ile Düzcelilerden oy aldı. Ayrıca yine Düzce'yi mecliste temsil eden Cumhur İttifakı adayları da oy aldı. Bu vesileyle seçim döneminde hem Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan hem de bizlere güvenerek oy veren, emeği geçen herkese teşekkür ederim dedi.
Yoğun bir seçim çalışması temposundan sonra bütün Düzce halkına öncelikle e, bize oy veren vermeyen ama demokratik hakkını kullanmak için sandığa giden yüzde seksen yediye yakın e, Düzce halkına huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bunun yanı sıra Cumhur İttifakı içinde Sayın Cumhurbaşkanımıza destek istedik bu süreçte ve birinci turda e, biteceğinden emin şekilde çalıştık, inandık buna.
Ee, yine Sayın Cumhurbaşkanımıza verdikleri destekten ötürü Düzce halkına huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. yüzde yetmiş yediye yakın destek verdiler. Ayrıca da bizleri temsilci olarak seçtiğiniz için tüm Düzce halkına, oy veren vermeyen tüm Düzce halkına huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Mazbata törenlerinin ardından AK Parti ve M H P teşkilatı üyeleri adliye önünde toplu fotoğraf çektirdiler.
Buradayız.